Bi dene bence'den crema al coffee tarifi. 1 paket tatlılara özel krema, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 80 milim suyla hazırlanmış ve iyice soğutulmuş 1,5 tatlı kaşığı granül kahve ya da sert demlenmiş filtre kahve veya 2 espresso. Krema ve pudra şekerini krem şanti kıvamına gelinceye kadar iyice çırpıyoruz. Dikkat edilmesi gereken en önemli püf noktası krema ve kahvenin çok ama çok soğuk olması. Kıvamını alınca kahveyi ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Koyu bir kıvam aldıktan sonra tatlımız hazır. Çok ama çok pratik ve gerçekten nefis bir tadı var. Arzuya göre buzluğa atıp dondurma olarak tüketebileceğiniz gibi buzluktan çıkardıktan sonra blenderdan geçirerek frappuccino olarak servis edebilirsiniz.
Kaselere paylaştırdıktan sonra üzerlerini kakao ile süslüyoruz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirterek bizlere destek verebilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.